Selamun aleyküm arkadaşlar.
Baba Nidar, Nidar bir tane bir vurdu hep.
Yeni horozumuzu tanıtayım. Gel bakayım. Evet. Buranın kralı bu oldu arkadaşlar. Buranın lideri. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buranın yeni lideri <laughs> bizim küçük enişte. Valla o kocaman horozu dövdü. O dövüştüler ya. Hadi git bakayım. Beni de dövme ha. Tamam korkma tamam. Sen az önce erkeklik yapıyordun. Hayırdır? Değil mi Muhammed? Yıldız. Horozun güzel mi? <laughs> He Muhammed?
Hey.
Evet. Bir tane tavuk olsaydı Yıldız.
Ee, olur tavuk da alırız ya. Bu horozu sen almışsın. Tavuğu da biz alırız ama çok güzel maşallah.